Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ayetlerden kısa öğütler sohbetlerimizin ikincisi olan adalet konusunda inşallah sizinle bugün konuşacağız. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil kısti şühedâe lillahi ve lev ala enfusikum evil valideyni vel akrabin. İn yekun ganiyen ev fakiran fallahu evlâ bihima felâ tettebi'ul hevâ en ta'dilu ve in telvû ev tu'ridû fe innallâhe kâne bimâ ta'melûne habîr. Sadakallahul azîm. Evet kardeşlerimiz, bizi dinleyen güzide kardeşlerimiz, Yüce Mevlamız Nisa suresi yüz otuz beşinci ayeti kerimede ey iman edenler, kendiniz, ana babanız ve en yakınlarınızın aleyhinde de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutun, ayakta tutan kimseler olun. Şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın. Çünkü Allah ikisine de daha yakındır. Onları sizden çok kayırır. Öyleyse adaleti yerine getirmede nefsinize uymayın. Eğer şahitlik ederken gerçeği çaptırırsanız veya şahitlikten çekinirseniz bilin ki şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Nisa suresi yüz otuz beşinci ayet-i kerime kardeşlerimiz, adaleti titizlikle ayakta tutalım sohbeti den bahsedeceğiz inşallah sizlere. Ayet, adalet ve adaletin sağlanmasında uyulması gereken temel esaslara vurgu yapmaktadır kardeşlerimiz. İnsanlığın ortak değeri olarak nitelendirebileceğimiz adalete dinimizde de büyük değer verilmiş. Bu ayette olduğu gibi değişik vesilelerle adaletin ayakta tutulması emredilmiştir. Adalet, kanun önünde herkesin eşitliği, kültür, bilgi ve statü farklılıklarından dolayı insanlara başka başka davranılmaması demektir. Öz bir ifadeyle adalet, insan niteliğine haiz herkese aynı derecede akraba, aynı derecede yabancı, aynı derecededir.
Onun merkezinde sadece hak ve hakkaniyet vardır. Yüce Rabbimiz İslam'ın adalet anlayışı bu ve benzeri ayetlere göre şekillenmiştir. Bu anlamda İslam istek ve heveslere yer vermemiş, sevgi ve nefretlere uymamış, akrabalık ve yakınlık bağlarına göre e, ayarlanmamış, e, zengin fakir ayrımı gözetmemiş, kuvvetli zayıf ayrımı yapmamış, objektif kriterlere dayalı bir adalet anlayışı getirmiştir İslamiyet. Nitekim yukarıdaki ayette bir taraftan müminler adaletin tahakkukuna katkıya davet edilirken diğer taraftan da böylesi bir görevin ifasında göz önünde bulundurulması e, gereken kırmızı çizgilere dikkat çekilmektedir. Şöyle ki kardeşlerimiz, davacı ile davalının, mağdur ile haksızlık yapanın etnik kökeni, inancı, siyasal düşüncesi, toplumsal statü, yakınlığı ve uzaklığı adaletin gerçekleşmesinde etkin ve belirleyici ölçüler değillerdir. İslam'ın adalet anlayışında haksızlık yapan, başkalarını mağdur eden, canımızdan çok sevdiğimiz evladımız, anne babamız dahi olsa imanımızın gereği adaletin gerçekleşmesine katkı sağlarız biz. Bu katkı yakınlarımızın aleyhine de olsa aynı tavrı sergileriz kardeşlerimiz. Söz konusu tutumun sıradan bir davranış ya da refleks olmayıp imanımızın bir gereği olduğuna gönülden inanırız kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz birçok hadisinde adaletin ve adil davranmanın önemini dile getirmiştir. Bir hadisinde Peygamberimiz şöyle buyuruyor: verdiği hükümlerde ailesinin ve halkın yönetiminde adaletli davranan yöneticiler kıyamet gününde Allah Teala'nın yanında nurdan yüksek koltuklar üzerinde otururlar buyurarak adil davranmanın Allah katındaki mükafatını ifade etmiştir kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece sözde değil uygulamada da çok güzel örnekler sergilemiştir. Bu örneklerden biri şöyledir. Mekke'nin fethi esnasında soylu bir kadın hırsızlık yapmış ve cezaya mahkum olmuştu. Bu kadının affedilmesi için yakınları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevdiği bir kişi olan Usame bin Zeyd'i aracı kıldılar. Usame Hazreti Peygamber ile konuştu ve şu cevabı aldı. Bu kadını affet ya Resulullah diye böyle aracı oldu. Peygamberimize, Peygamberimiz Usame'ye şu cevap verdi. Usame, seni Allah'ın koymuş olduğu herhangi bir cezanın uygulanmaması için aracılık yapar görmeyeyim.
Bakın, Üsame'ye verilen cevaba bakın. Üsame, seni Allah'ın koymuş olduğu herhangi bir cezanın uygulanmaması için aracılık yapar görmeyeyim demiş Peygamberimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra bir konuşma yaparak şunları söyledi ashabına. Şüphesiz sizden önceki milletlerin mahvolmasının başlıca sebeplerinden birisi, içlerinden asil, soylu bir kişi hırsızlık yaptığında onu affetmeleri, zayıf birisi hırsızlık yaptığında ise ona ceza uygulamalarıdır. Allah'a yemin olsun ki eğer hırsızlık yapan Muhammed'in kızı Fatıma dahi olsa onu da cezalandırırdım diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz, cemaatimiz bakın. Allah'a yemin ediyor Peygamberimiz, eğer hırsızlık yapan Muhammed'in kızı Fatıma dahi olsa onu cezalandırırdım diyor. Hazreti Peygamber'in bu tavrı adaletin temininde önemli bir etken olan hukuk, kanun önünde herkesin eşitliği ilkesini göstermesi açısından önem arz etmektedir. Sonuç olarak şunu diyebiliriz kıymetli kardeşlerim, bizi dinleyenler, Kur'an-ı Kerim'e göre adaletin ölçüsü hakkaniyettir. Bir hak konusunda hüküm verilirken hakkın kendi lehine hükmedilmesi halinde bundan memnun olan fakat aleyhine hükmedilmesi durumunda da hükmü tanımayan insanlar için işte bunlar zalimlerdir denilmiştir. Bu itibarla kişisel menfaat temini, akrabalık, düşmanlık gibi hissi durumlar, taraflardan birinin soylu veya alt tabakadan olması, bedeni veya ruhi bakımdan kusurlu bulunmaması, bulunması gibi ahlaki ilkeleri ilgilendirmeyen sebepler bir hakkın ihlalini, örtbas edilmesini ve sonuç olarak adalet ilkesinden sapmayı mazur gösteremez. Zira eğer hak onların keyfi arzularına uysaydı, göklerin, yerin ve bunlarda bulunanların düzeni bozulurdu. Mü'minun suresi yetmiş birinci ayet-i kerimede Allah'ımız böyle buyuruyor. Eğer hak onların keyfi arzularına uysaydı, göklerin, yerin ve bunlarda bulunanların düzeni bozulurdu buyuruyor. Adaletin objektif esaslara oturtulmaması durumunda karşı karşıya kalınacak tehlikeye bu ayet-i kerime işaret etmiştir kardeşlerimiz. Efendim, adaletli olmalıyız. Hakkı ayakta tutmalıyız. Ve her zaman adil kimseler olmaya özen göstermeliyiz. Her zaman Allah'ın razı olduğu işleri yapmaya özen göstermeliyiz kardeşlerimiz. Adil olabilmek, ailemizde adil olabilmek, dışarıda adil olabilmek, akrabalar arasında adil olabilmek, müminler arasında adil olabilmek hepimizin inşallah başlıca düsturu olsun efendim. E, bugünkü dersimiz bu kadar. Allah vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza buyursun. Geçmişlerimize rahmet eylesin, evlerimize huzur versin, bedenlerimize sağlık versin, çoluk çocuklarımıza hayırlı etsin, günümüzü hayırlı etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hayırlı günler efendim.